Arkadaşlar hepinize merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Başak Burçlarından devam ediyorum. Bakalım bu ay Başak Burçlarını nasıl bir ay bekliyor? Yükselen burcu, ay burcu, güneş burcu Başak olanlar izleyebilir. Başlamadan önce beni takip ederseniz de çok mutlu edersiniz. Alma verme dengesi demek istemiyorum arkadaşlar. Bu laf benim hoşuma gitmiyor. Lakin şöyle bir şey var. Ben burada bir emek harcıyorum. Bakın hani e, bu videoyu çekmek gerçekten arka planı o kadar kolay değil. Sistemi ayarlıyorsun, ışığı ayarlıyorsun. E, efendime söyleyeyim. Hani onu geç, ben sistemden size bilgileri aktarıyorum. O yüzden değerli bir şey yaptığımı düşünüyorum. Bir emek harcıyorum, zamanımı harcıyorum, enerjimi harcıyorum. O yüzden siz de böyle beni desteklersiniz. Yani destekleriniz beni aslında motive ediyor. Bir takipçi bile arttığını görmek gerçekten evet yapayım ben bu işi diyorum yani. Bu anlamda beni desteklerseniz çok mutlu edersiniz. Bu arada Instagram'ı da davet ediyorum sizlere arkadaşlar. Lütfen Instagram'da gelin takipleşelim orada. Ee, şöyle bir şey, orada çok güzel çalışmalarım var. Çekim yasası ile ilgili çalışmalar, parayla ilgili çalışmalar var. Ruh eşi çalışmaları da gelecek. Takip ederseniz bilgiler alabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada çok hızlı konuştuğumu, videoları çok hızlı yaptığımı söylüyorlar. Yani böyle yapacak bir şey yok. Gelen bilgiyi böyle aktarıyorum ama sizler için tekrar böyle bir yavaş, akıcı bir şekilde, yani akıcı olduğumu düşünüyorum ama daha böyle yavaş bir şekilde anlatmaya niyet ediyorum. Şimdi benim de <laughs> burcum Başak olduğu için birazcık bu videoyu uzun tutacağım diyormuşum yani. Çünkü Başak burcuyuz, yapacak bir şey yok. Ay kart attı. Evet. üç kart çıktığı için üçüncü hafta. Hafta olarak seçiyorum. Kasım ayını birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü hafta olarak çekiyoruz arkadaşlar. Buraları istiyorsanız atlayabilirsiniz arkadaşlar. Sistemin, meleklerin mesajı ne Başak Burçlarına? Şu kartlardan seçiyorum. Sonra sistemin sizlere mesajı ne? Aa, olsun, kartlarından şey seçmedik. Hey, kartlar attım. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Biliyorsunuz ki bir süre yoktum. Çünkü buradan birazcık hem çok yoğunduğum işi vardı. Tekrar bir e, mühendislik okuyorum arkadaşlar. Kaynak mühendisliği okuyorum. Bunlar vardı. Üzerime çok geliyordu. O yüzden bırakmak zorunda kaldım. Ayrıca emeklerimin burada karşılığını alamadığımı hissettiğim için bıraktım. Bu ara hissediyorum <laughs> arkadaşlar. O yüzden hissedene kadar devam. Dediğim gibi benim burada eğer e, verdiğimin karşılığını alamazsam verdiğim karşılığını alamadığım yerde durmuyorum. Bu bana bir hayatın öğretisi arkadaşlar. Gerçekten de şey yani e, verip alamıyorsanız oradan gitmeniz gerekiyor. Çünkü gitmezseniz enerjiniz sömürülür arkadaşlar. Ona göre.
Şimdi bakalım ilk hafta Başak Burçları'nı nasıl bir hafta bekliyor? Harika haberler bekliyor. Şimdi arkadaşlar, evet, evet, evet. Şunu şöyle çektim. Görüyorsunuzdur umarım. Birazcık şimdi ben nasıl geldiğini bildiğim için siz yani çok dağınık şey yaptığımı düşünebilirsiniz ama öyle değil. Ben zaten Başak Burcu'yum, dağınık olamam diyormuşum. Şimdi arkadaşlar burada aldatılabilirsiniz. Aldatacağınız olaylar olabilir. Sizi aldatan insanlar olabilir. Arkanızdan iş çevreden insanlar olabilir. Nitekim benim arkamdan oldu arkadaşlar şey olarak gerçekten. Yani sizin arkanızdan oynanan oyunlar var. İlla biri ter, aldatılacaksınız bir şey değil. Bir kadın olarak düşünmeyin ya da bir erkek olarak düşünmeyin arkadaşlar. Burada bir aldatma olayları olabilir. Yani arkanızdan iç çevrili olabilir. Bunu fark edecek olabilirsiniz. Bunun için zaten bütün yaşamak diyor. Hayatı olduğu gibi sistem diyor ki sizlere yaşar diyor. Yaşayacağınız olaylar ya da aldatma haberleri duyacak olabilirsiniz. Bunların size hiçbir bağlantısı, alakası olmayabilir arkadaşlar. İlişkilerinizle alakalı köklü, sağlam, e, huzurlu bir dönemin aslında başlangıcı. Gerçekten sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla kutlamalar yapacağınız, coşacağınız, sevindirici haberleri kutlayacağınız, eğleneceğiniz bir hafta ve merhametli kararda sezgilerinizi kullandığınız bir e, haftaya giriş yapacaksınız arkadaşlar. Çok sakin bir enerji aldım ilk haftasından. Dediğim gibi köklü sağlam ilişkiler, huzurlu bir dönem Ee, sizleri bekliyor. Sağlam adımlarla sezgilerinizi kullanıp hareket edeceksiniz. Duygusu, duygularınızla birazcık mantığınızı böyle şey yapacaksınız. Ne derler ona? Kullanacağınız ilk hafta sizleri bekliyor. Eğer aşk hayatınızla ilgili arkadaşlar, hani şimdi olma olasılığı var mı? Var. Aldatılabilirsiniz arkadaşlar. Ee, ya da aldatılıyorsunuzdur, bunu fark etmemişsinizdir gibi gibi olaylar. Ya da çevrenizde, dediğim yakın çevrenizden birileri böyle bir şeyler duyabilirsiniz. İlişkiniz varsa yoksa gibi diyeyim böyle. E, ilişkinizle alakalı böyle olaylar olabilir arkadaşlar. Ee, ama siz e, bu duruma karşı çok sakin davranacak ola-, olabilirsiniz. Böyle ne derler ona. Belki de bu insandan kurtulduğunuz için sevinecek olabilirsiniz. Ya da şöyle bir enerji de var arkadaşlar. Geçmişte sizi böyle aldatan bir insanla alakalı e, onun sizi aldattığı için, yani karma diyeyim, karmayı yaşadığınızı görecek olabilirsiniz. O insanın da aldattığını, aldatıldığını duyacak olabilirsiniz. Bu durumda sizin çevrenizde, özellikle arkadaş ortamında çok ama çok <laughs> sevinmenize, e, biz demiştik demenize sebebiyet verebilir arkadaşlar. Ama burada gerçekten köklü sağlam ilişkileriniz gündemde diyebilirim aşk hayatınızla ilgili. Ama burada sistem diyor ki sana, E, melekler bunun için bir doğru zamanı bekliyor arkadaşlar. İlahi zamanlama aşk hayatının için iş başına dedi. İlk haftası için Başak Burçları sizlere. Bakalım ikinci haftaya baktığımızda.
İkinci haftaya baktığımızda evet, maskesinin arkasındakiler var. Şeytan kartı çıktı, aziz kartı çıktı. Evet. Şimdi arkadaşlar bu hafta sizin görünmenin arkasındaki görmeli, görmeye niyet edin. Birileri size maske takıyor olabilir. Siz onlara ama gerçekten maske takıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Egonuz bir noktada devrede. Burada kontrolü kaybetmiş, hani e, ne yapacağınızı bilemiyor hissetmiş olabilirsiniz. Aslında hani şeytan kartıyla birlikte egonuz çok devrede. Yani çok sinirli, hani e, şey olabilirsiniz, ne derler ona böyle. Hmm, biraz kudurmuş bir yani kudurmuş derken hani sizi gerçekten coşturacak, yani hani birisi haksızlık yaptı, burada çok coşabilirsiniz. Ben bana nasıl haksızlık yaptım, nasıl benim arkamdan, ya bir kontrolü kaybettiğim bir sinir e, şeyi var aslında arkadaşlar, ya da arkanızdan dediğim gibi iş çevrildiğini öğrenebilirsiniz. Bu durum da sizi şey yapabilir, ne derler ona. Eee çok e, sinirlenmenize sebebiyet verebilir arkadaşlar. Birazcık geleneklere bağlılık, gelenekleri araştıracak olabilirsiniz. E, şimdi Aziz kartı arkadaşlar, burada birilerine eğitim verecek olabilirsiniz. Yeni eğitimlere katılacak olabilirsiniz. Sizi gerçek manada hani dini olarak yönlendirecek olanlar, dinle alakalı kendinize yeni bilgiler katabilirsiniz. Hani ben böyle bakıyordum, artık böyle bakıyorum diyeceğiniz e, bir ena- Oha, ben diğer şeyin kartını da seçmişim. İnanmıyorum. <laughs> Neyse, şu kartlar şunlara ait. Tamam. Çok pardon. Ben de diyorum niye böyle. Şimdi normal e, aşk hayatınızla alakalı baktığımda arkadaşlar, birileri ya da karşınızdaki insan ya da siz maskenin arkasına saklanıyor olabilirsiniz. Bir şeyleri görmüyor olacak olabilirsiniz. Burada birazcık karşınızdaki ilişkinizde bir şey başarısız hissedecek olabilirsiniz. Bu durumda sizi çok üzecek olabilir arkadaşlar. Ama bu durumla alakalı sizi yönlendirecek, bak bu böyle değil diyecek birileri, birileriyle muhatap olabilirsiniz arkadaşlar. Eşsizlik kartı, yani sen kendini diğer insanlarla kıyaslıyor olabilirsin ama ilişkinde eşsiz, biricik, tek, özel olduğunu sistem sana diyor ki anla diyor. Bunu anlaman, anlaman gereken bir süreçten geçecek olabilirsin. Burada da e, romantizm, duygusal olarak paylaşımlarınızın arttığı, romantik olarak karşılıklı yoğun aşkı ve tutku hissedeceğiniz bir e, ikinci hafta sizleri bekliyor arkadaşlar. Ve sistem dedi ki burada sevginizi ifade et. Sevgini nasıl ifade ediyorsun? O şekilde aslında ifade et. Romantik bir şey, jest yap, adım at, duygularını ifade et gibi gibi. İkinci hafta sistem sizlere aşkla ilgili bir adım atmanız gerektiğini söylüyor Başak Burçları. Bakalım üçüncü haftasına geldim. Kartları açmıştım ama <laughs> üçüncü haftasına gel. Aa, çok güzel çıktı. Aa, üçüncü haftası var ya. Miko yani. <laughs> Evet, kahkaha kartı çıktı. Çok güzel bir enerji sizleri bekliyor. Üçüncü hafta özellikle hayatınızda gerçekten arkadaşlarınıza, meslektaşlarınıza, yani toplu bir yere katılım var arkadaşlar. Toplu bir yere gideceksiniz. Gerçekten E, ne derler, bir kutlama yapacağınız, coşacağınız bir enerji, kahkahalara, şey, cazibenizin çok yüksek olacağı bir üçüncü hafta sizleri bekliyor arkadaşlar. Burada yıldız çok şanslı bir dönem, şanslı bir hafta. Bu hafta gerçekten çok şanslı şey olacaksınız ve yeni başlangıçlarınız var. Bir şeylerin yeni adımları ve sistem size o kadar destekliyor ki arkadaşlar bu konuda. Attığın üçüncü hafta ne adım varsa burada sistem sizleri destekliyor. Psikoloji, psikolojik olarak rahatlayacağınız, doğru kararlar vereceğiniz, tekrar umutların yeşerdiği, hayat sevincinizin yükseldiği bir hafta ve cazibeniz gerçek manada çok yüksek olduğu bir ay diyebilirim. Ve burada yeni bir başlangıçlarınız var. Şans, fırsat, bol kahkaha, gülmeler, eğlenmeler sizi bekliyor. Aşk hayatınızla alakalı da gerçekten yeni birileri girebilir hayatınıza, yeni bir başlangıç olabilir. Aşkı bütün duygularıyla yaşayabilecek olabilirsiniz arkadaşlar. Her anlamda hayatınıza bakın, her anlamında yıldız ve joker kartını birlikte aldı. Yeni başlangıçlar, sistem sizlerin yeni başlangıcınızı şey yapıyor. Cazibe kartıyla birlikte gerçekten cazibe ile olacağınız, bu cazibeyle de ruh eşinizi yeni bir aşkı kendinize çekebilirsiniz ki bunun sistem kartlarını arttı. Gördüğünüz üzere gerçekten cazibeni kullanacağın, yıldız gibi parlayacağın bir hafta diyebilirim. Üçüncü haftası Başak Burçları. Ay hadi bakalım, iyiyiz gene. Şey diyorum, ben zaten parlıyorum falan diyormuşum. <laughs> Hepimiz parlıyoruz arkadaşlar. Kendinizi böyle motive edin. Evet, dördüncü haftada gerçi oha iki tane eğlence kartı. Çok eğleneceğim bir hafta. Evet, şimdi burada sistem diyor ki evet. Şimdi bu dördüncü haftaya geldiğinde aklında belli konulu mevzular takılı kalmış olabilir. Ama genel anlamda baktığımızda haftanın enerjisini eğleneceğin, coşacağın, gerçekten romantizlik olarak mutlu olacağın, böyle belki Luna Park'a gidebilirsiniz, kendinizi eğlendireceğiniz sürprizler olabilir hayatınızda arkadaşlar. Böyle çocuksu enerjini çok hafif dördüncü haftasında. Burada sistem senin aslında kendi kendine kabullenip kendi içindekisini, mesela bak burada dört tane ağaç göstermiş değil mi? Gördüğünüz üzere bak gül göstermiş, böyle kurumuş bir ağaç, bu ağacı göstermiş. Burada aslında kendi kendine kabullenmen gerektiğini sana söyle Başak Burcu. Birazcık mükemmelliyetçi olmaktan vazgeç. Biraz maddi sıkıntılarına düşmüş hissedecek olabilirsin. Birazcık durgun, neden olmuyor gibi bir hissiyat verebilir arkadaşlar. Birazcık çevren tarafından dışlandığını düşünecek olabilirsin. İlişkilerinde birazcık gerginsizlik, kararsızlık. Aslında birazcık inziva dönemi gibi düşünebilirsin. Benim arkamdan hani bu işler yapılıyor. Birazcık onları düşünecek olabilirsin. Böyle bir enerji var arkadaşlar. Gözlerimi, kulaklarımı kapadım. Ama bana bir şey gelirse ne derler ona? Bana bir adımla gelirse ben onlara <laughs> milyon kat bir adımla giderim yani. Hani parçalarım gibi bir enerji, keskin bir enerjiyle birlikte aklınıza böyle mevzular takılabilir. Bunları, durumları öğren- öğrenmek isteyecek olabilirsiniz. Başak Burçları.
İlişkinizle alakalı arkadaşlar birazcık maddiyat ilişkinizi bunu da söyleyeyim etkileyecek olabilir. Birazcık dediğim gibi e, çok konuşmayın. <laughs> Kendi iç dünyanıza çekilin. Sessizlikle, maneviyatla birlikte iç dünyanızı dinlemeye şey yapın. Evet, sistem sana dedi ki evet güven dedi, bu kadar olur. Sistem size güven diyor. Tereddüt ediyorsan bunu geçiştir, geçiştirmek, kökenine in, içine kemiren şeyleri zamanla bırak. Eğer devamlı şüphe içinde olursan doğru insanlar birleşemez. Herkes aynı değil dedi. Ve sistem mekan enerjini temizle dedi. Yani evinizi, odanızı, her yeri bir önce temizleyin dedi bu yani Başak Burcu'na. Ve sen güçlü bir ışık işçisin. Güçlü olmak senin için güvenli, ruhsal gücün ilahi sevgi dolu hizmette büyük lütuflar getiriyor sistem dedi. Yani birazcık kendini aslında kabullen dedi. E, bu kabullenme kartıyla e, aynı enerjide olan bir kart Başak Burçları. Umarım ayınız muhteşem, yıldız gibi parladığınız, şanslı, mucizeniz de aktığı bir ay olur. Dilekleriniz ışık hızıyla sizlerin ol, ol, ay konuşuyorum, sizlerin olur inşallah. Takip edersiniz, beni çok mutlu edersiniz. Her birinizi öptüm. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.